Sözcüklerin gücü ve etkili iletişim. Akıllı insanların kaçındığı on dört davranış. Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, sözcüklerin gücünü ve bu gücü nasıl yönlendirebileceğimizi konuşacağız. Başarıya ulaşan kişilerin iletişimde nasıl incelikli davrandıklarını öğrenmek, hem kişisel hem de profesyonel hayatımızda bize büyük katkılar sağlayabilir. Akıllı insanlar, düşündüklerini ve söylediklerini dikkatle seçerler. Hem söylenenlerin hem de söylenmeyenlerin önemi büyüktür. İşte, akıllı insanların kaçındığı on dört davranışı ele alarak, sözcüklerin kapıları nasıl açabileceğini ve yanlış seçilmiş sözlerin kapıları nasıl kapatabileceğini inceleyeceğiz. bir. Kendini övme. Akıllı insanlar, başarılarını abartılı bir şekilde övmenin, özgüven eksikliği veya kibir olarak algılanabileceğini bilirler. Başarılarının kendileri için konuşmasına izin verirler ve takdirin başkalarından gelmesini beklerler. Bu tutum, daha mütevazı ve erişilebilir bir imaj yaratır. Başkalarının katkılarını da vurgulayarak, liderlik ve saygı gösterme yeteneklerini sergilerler. iki. Sırları açığa vurmak. Gizliliğin önemini anlayan zeki insanlar, başkalarının sırlarını veya kişisel bilgilerini açığa vurmazlar. Güveni korumanın ilişkilerde ve profesyonel hayatta ne kadar kritik olduğunu bilirler. Bu tutum, güvenilirlik ve bütünlük standardı belirler ve çatışmaların önlenmesine yardımcı olur. üç. Kesin konuşmalar, her zaman veya asla gibi kesin ifadeler kullanmaktan kaçınırlar. Tartışmalarda esnekliği ve farklı bakış açılarının keşfedilmesini teşvik ederler. Bu yaklaşım, daha etkili bir iletişimi ve karşılıklı anlayışı sağlar. dört. Sürekli mazeretler. Zeki insanlar, başarısızlıkları veya hataları için sürekli bahaneler üretmezler. Kişisel sorumluluğun önemini bilirler ve hatalarını kabul ederek büyüme fırsatları yaratırlar. Bu tutum, özgüven ve dürüstlük sergiler ve güvenilirliklerini artırır. beş. Kapanış cümleleri tartışmaları veya diyalogları sonlandıran kesin ifadeler kullanmaktan kaçınırlar. Açık iletişim ve fikir alışverişine değer verirler, böylece daha yaratıcı ve işbirlikçi çözümler için ortam sağlarlar. altı. Sürekli şikayetler. Zeki insanlar, sürekli şikayet etmenin verimsiz olduğunu ve enerjiyi tükettiğini bilirler. Sorunları ifade etmek yerine çözüm yolları aramaya odaklanırlar. Bu tutum, daha olumlu ve proaktif bir ortam yaratır. yedi. Başkaları hakkında kötü konuşmak.
Başkaları hakkında kötüleyici yorumlar yapmaktan kaçınırlar. Bu tür tutumlar ilişkileri zedeler ve kendilerini de olumsuz etkiler. Olumlu yönlere odaklanmayı ve gerektiğinde yapıcı geri bildirimler sunmayı tercih ederler. sekizin. Başkalarının fikirlerine hor bakmak, fikir çeşitliliğine değer verirler ve başkalarının fikirlerine saygı gösterirler. Hızlı yargılarda bulunmak yerine farklı görüşleri anlamaya çalışırlar. Bu, daha zengin tartışmalar ve güçlü kişiler arası ilişkiler sağlar. dokuz. Aceleci yargılar. Aceleci yargıların yanlış anlaşılmalara yol açabileceğini bilirler ve eksiksiz bir analiz yapmadan erken sonuçlara varmazlar. Bu, daha doğru ve bilgilere dayalı kararlar alınmasını sağlar. on. İş yerindeki memnuniyetsizlik dile getirmek. İş yerinde profesyonel bir duruş sergilemenin önemini bilirler ve kişisel memnuniyetsizliklerini dikkatsizce dile getirmezler. Rahatsızlıklarını doğrudan ve gizli bir şekilde dile getirerek sorunları etkili bir şekilde çözmeye çalışırlar. on bir. Negatiflik. Zeki insanlar, negatiflik veya kötümserliği yaymaktan kaçınırlar. Olumsuz bir bakış açısının çevrelerini motive etmeyeceğini bilirler. Bunun yerine iyimser ve yapıcı bir duruş sergilerler. on iki. Abartı gerçekleri abartmaktan kaçınırlar. İletişimlerinde doğruluğa ve dürüstlüğe öncelik verirler. Bu, güvenilirliklerini pekiştirir ve yanlış anlamaların önüne geçer. on üç. Çözüm sunmadan eleştirmek. Eleştirilerini uygulamaya yönelik çözümlerle desteklerler. Bu, etkileşimlerin kalitesini artırır ve çevrelerindeki ortama olumlu katkılar sağlar. on dört. Düşünmeden konuşmak. Konuşmadan önce düşünmeye özen gösterirler. Bu, sözcüklerinin bağlama uygun olmasını ve yanlış anlaşılmaların önlenmesini sağlar. Bu bilinçli yaklaşım, etkili liderlik ve saygılı sosyal etkileşimler için temel niteliklerdendir. Sözcüklerimizin gücünü doğru kullanmak, hem kişisel hem de profesyonel hayatımızda büyük bir fark yaratabilir. Bu on dört davranışı benimseyerek daha etkili ve saygılı iletişim kurabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Bu, kanalımızın büyümesine yardımcı olacak ve bize büyük destek sağlayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.